Bugün abi ülkemizde olan bir olaydan bahsedeceğim. Bu sarı taksi lobisi. Şimdi benim başıma bizzat gelmiş bir olaydan bahsedeyim size. Bir gün Kağıthane'deyim. Kağıthane'de bir bilgisayarım var işte masaüstü. Onu almaya gittim. Onu alıp oradan eve geçecektim. Taksi durdurdum. Metro durağına çok uzak mesafe olmadığı için hiçbir taksi almadı. Bir tanesi basıp geçti. Kardeşimle ben kaldık işte orada falan. Yani yürüdük. Bir de e, Kağıthane'yi bilenler bilir. Yokuşlar çok diktir. Bu arada videoda küfür edeceğim. Eğer yanınızda çoluk çocuk varsa şey yapın, bipleyeceğim zaten ama her neyse. Abi yani ben orada taksicilerin gerçek yüzünü gördüm. Sonra bir kere de otogarda ya başıma gelenleri söyleyeceğim. Sonra paylaşımlı yolculuk hakkında konuşacağız. Ama yani bizim ülke gelişmemek için elinden gelen her şeyi yapan bir ülke. Bak adam yatırımcı, tamam mı? Bu Martı'nın kurucusu her yerde bas bas bağırıyor. Her gün keşfetime çıkıyordu. Adamı engelledim artık. Ama bu yaptığı hareket yüzünden de onu tebrik ederim. Yani kral arkasında duruyor hepsinin, bütün martı taksi sürücülerin. Yani bu videoyu çok editlemeyeceğim. Ama yani affedersiniz, çok affedersiniz. Böyle taksi lobilerin, taksi mafyaların, taksi çetelerinin olduğu bir ülkede turistler daha çok kazıklanacak. Paylaşımlı yolculuk olmadığı sürece her şey olacak yani. Yurt dışından gelen insanlar paylaşımlı yolculuğu biliyor ve hani abi yani şunu demek istiyorum ben, tamam mı? Ya şimdi sizin ekranınıza görüntülere getireceğim. dört tane görüntü getireceğim. Bir güzel küfür edin, tamam mı? Yorumlara falan her şeyi. Ben bu videodan para kazanmak istemiyorum. Zaten otuz abonem var, otuz bir abonem var. Sağ olsun yakın arkadaşlarım abonemi düşürerek otuz bire düşürdü. Hani siz eğer görüyorsanız keşfete düşmez yüksek ihtimalle ama ben içimden geldiği gibi sövüp sayıp s**em yani. Yeter artık amına koyayım. Öyle elit podcaster ayaklarından çıkacağım. Abi bakın yani hiçbir gelişmiş ülkede bu olayı yaşayamazsınız, tamam mı? Adam taksici, tamam mı? Bak ya abi şu videoyu var, çıldırırsın çıldırırsın ya. Çıldırırsın. Şu videoyu bir izleyin ya. Bir izleyelim. Bir dakika bekleyin. Bir dakika izleyelim, ondan sonra konuşacağız. Bak.
Çalışkan değilim de. Arabayı stop edin aşağı.
Ha?
Arabayı stop edin aşağı.
Aşağı mı ineyim?
Ha aşağı in. Şşş.
Niye?
İnin aşağı in.
Niye abi?
Durdursana sen şu arabayı.
Niye abi?
Sen martı yapıyorsun değil mi?
Evet abi.
Tamam dur bakayım şurada o zaman.
Abi özür dilerim.
Dur bakayım şurada bir.
Abi özür dilerim.
Oğlum bana önünü kesecekler.
Abi tamam ya ne?
Dur nereye kaçıyor? Dur dur. Şşş.
Abi özür dilerim ya.
Dur durdur lan arabayı.
Bokunu yiyeyim abi. Abi bokunu yiyeyim abi.
Dursana bak. Vurmak istemiyorum dur bak dur.
Lütfen.
Dur oğlum takip ediyorlar.
Abi çok borcum var.
Dur diyorum bak. Dur lan.
Çok borcum var.
Dursan. Dur lan.
Çok borcum var.
Oğlum durma. Dursana lan şurada.
Bütün paramı vereyim. Bütün paramı vereyim.
Dur lan.
Bütün, bütün paramı vereyim.
Dursana lan. Para mı istiyorum lan ben senden? Dur oğlum şurada.
Her şeyimi veririm abi sana.
Dur lan şurada.
Her şeyimi veririm abi.
Dursana lan şurada.
Abi Allah belamı versin her şeyimi veririm sana. Abi ne olur abi.
Dur lan şurada. Dursana oğlum şurada.
Abi ne olur abi.
Oğlum dur diyorum lan sana.
Abi ne olur abi. Abi yalvarıyorum abi sana.
Erdem, Gülhan Sokağa girin önünü kesin.
Abi lütfen abi.
Gülhan Sokak'ta önünü kesin durma.
Lütfen abi.
Kes önünü kes.
Abi ne olur abi yalvarırım sana abi.
Kes önünü hemen.
Abi yalvarırım sana abi.
Kardeşim duruyor musun?
Abi Allah rızası için.
otuz tane arabayı götüne sokayım mı?
Abi Allah rızası için.
Duruyor musun, durmuyor musun?
Abi Allah rızası için.
Dön şuradan sola.
Tamam abi.
Yürü. Dur şu sağda.
Tamam abi.
Bu oğlum size bu mahallede, bu Sincan'da bu işi yaptırmayacağız. Saraycık takside dövüyorlar biliyorsun değil mi?
Bilgim yok abi. Ben bugün ilk de...
Ha, videosu bile düştü. Zil bir zil bir. Tüm arabaları gönder buraya. Ne olacak şimdi sana biliyor musun?
Ne olacak abi?
Diyor ki abi bak direkt adam anlıyor, gaza basıyor, tamam mı? Diyor ki abi özür dilerim diyor. Lütfen diyor. Bokunu yiyeyim diyor. Bak yani bokunu yiyeyim diyor. Bokunu yiyeyim, bokunu. Orospu çocuğu. Sen sen yani ne hakla abi, kimseye karışamazsın, tamam mı? Yani bu ne ya? Bu bu eşkıya mı? Bu am koyun burası köy mü lan? İstanbul lan. İstanbul'da sen İstanbul'da nasıl böyle bir şey yapabiliyorsun oğlum? Bu ne cesaret lan? Oğlum hak hukuk hiç mi yok lan? Adalet hiç mi yok lan? Yani bu nasıl bu, bu nasıl bir şey ya? Daha geçen gün kurye öldü lan. Lan abi hiç mi hiç mi haberler izlemiyor? Hiç mi korkmuyor lan bu insana? Bunlar bunlar ne ya? Tamam Cumhurbaşkanı, Sayın Cumhurbaşkanımız hani taksicileri destekledi, tamam mı? Eyvallah falan. Hani böyle dedi Uber'miş, o neymiş, başka ülkelerde varmış falan işte abi. Dava yemek için şu an bir şeyler diyemiyorum ama anladınız siz. Oralara hiç girmeyelim de yani bu kaçıncı olay? Bu adam korkusundan özür dilerim diyor. Paramı vereyim diyor. Her şeyimi vereyim, beni bırakın diyor. Yani bak öleceğini yani böyle orada ölebilir, dövülebilir, her şey olabilir, tamam mı? Arkasında kaç kişi var bilmiyor. Hızlı gidiyor, kaza yapabilir, adamı da öldürebilir, kendini de öldürebilir. Yani bunlar var ya, ya üniversiteli belli hani babasının arabası yüksek ihtimalle ya da herhangi bir arkadaşın ya da kendinin de olabilir. Yani martı tak yaparak parasını kazanmak isteyen harçlık çıkartacak. Yüksek ihtimalle yani ondan ben de görmüştüm. Mesela atıyorum iki yüz liraya gideceğiniz yolu adam yolun üstünde, tamam mı? Açıyor gideceği yere kadar. Gideceği yerde kapatıyor. Gideceği yerde önünde adam varsa alıyor. Ucuza işte uygulamadan e, şeylerini görüyor. Ne taksiden kazık yiyor ne de başka bir ulaşım aracını şey yapıyor. Hem rahat hem de iki tarafında gönlü var yani. Paylaşımlı yolculuk yani. Ya çok sinirlendim abi ama yani bilmiyorum. Bu arada bir güncelleme geldim. Bu başına olay gelen arkadaşı Martı Tag'a işe almış. Normalde ben bu adamı hiç sevmem bak. Niye sevmem? Çünkü keşfetimde devamlı abi yok şuydu yok buydu. Sanki <laughs> çok böyle komik yani şey bir adamdır yani. Bilmiyorum, bana komik geliyor mizacım artık, ne bileyim şeyim hani böyle deve kapılarının önüne gidiyor, hakkını sonuna kadar alıyor, eyvallah da biz hani sanmıyorum yani, bu benim yorumum, bundan dava açamazsınız. Ben sanmıyorum yani bizim adaletli bir şekilde yönetildiğimizi düşünmüyorum. Her neyse yani kimsiniz abi, kimsiniz yani, bu cesaret nereden geliyor? Taksiciliği bırak yani, kimsin abi, kimsin sen ya? O çocuğu o kadar korkutacak nasıl nasıl efendi bir çocuk, nasıl nasıl üstüne göre korkusundan yararlanıyor ama konu çocuğu ya, bak ya. Etrafını saracaklar, yok şu an şu sokaktalar, yok şuradalar, yok buradalar. Oğlum siz kimsiniz ya? Bir ara bir, bir de şey de vardı, Daltonlar diye bir şey de vardı. O da onunla, onun hakkında da bir video gelecek. Vallahi bugün bu kadar. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Ya yüksek ihtimalle çok izlenmeyecek zaten de neyse. Abi çok sinirlendim ya. Sadece Enes'in Beyaz Kurt'un falan videosunu izledim. Bak diğer videoları koymuyorum bile şu an, tamam mı? Yani Martı Tak'la taksiciler işte, taksiciler Martı Tak çağırıyor işte bizim ekmeğimizde. Lan ne alaka abi, ne alaka? Sen amına koyayım beni almadın ya ka- kağıthanede. Ulan ben kendim yaşadım lan bu durumu. Kağıthanede beni almadınız ya. Ulan beş tane taksi beş tane taksi çevirdim lan. Ulan bir tane de beş tane lan. beşi de almadı lan. Vay karaktersizler var. Neyse videomuz buraya kadardı arkadaşlar. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın.